Merhaba arkadaşlar, bugün PES oynuyoruz. Kadrom bu şekilde. Dizilişte diyorum yine. Hızlı kontratak oynuyorum. Forvet'te Messi'yi aldım. Hız kesmeden maça geçelim. Rakip geldi arkadaşlar. Bakalım hangi klasmandan gelecek. Umarım benden yüksek bir sıralamada gelir. Evet, yüksek geldi. Güzel. Ermeni severiz
Yar sinem dağları beni neredesin? Beni dağlarda
hocam Ermenileri. Ermenileri severiz. Şimdi takım böyle. Figo'yu şuraya alalım. Bakalım sol beki kimmiş? Costa Curta. Oha, kadroya bak. Kadrosu bayağı iyi. Harbi çok iyi kadrosu var ha. O zaman neyse, Beckham oynasın bir hadi. Bir güvendik Beckham'a ya. Maça geçelim. Umarım alırız ya. Çok zor maç olacak. Çok derece düştük çok. Şu maçı alalım. Santra'ya biz başlayacağız herhalde. Evet, biz başlıyoruz. Uzun topla kontrol oynuyor rakip. 4-1-2-3 dizilişiyle. Hadi bakalım. Şöyle. Şuraya oynasak. Kötü kullandık santrayı. Beckham. Terse yolladı. Neymar. Neymar kötü. Kötü. Şurayı kapatalım. Hayır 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 hayır. Hones çok sert vurur. Hones çok sert vurur. Hızlı kontrol atan da bu yanı ya. Bir defanstan pasla çıkabilir. Bunu seviyorum. Uzun topla kontrolda sevmediğim bir olay vardı. İşte o da buydu ya. Oyuncular ileride oluyordu. 2 saat çekmekle falan uğraşıyorduk geri. Bunu da direkt böyle başlayabiliyoruz. Şöyle. Kötü pas Cruyff'ten. Cruyff, kaleci Courtois. Çok boşluk veriyoruz defansta. Çok boşluk. Yani orta alan bomboş ya. Ben alışmışım iki orta sahayla oynamaya. Sıkıntı yaşıyoruz orta sahada. Messi. 2015 Messi. Karizma ya. Ulan şunlara 50 tane top açtım size. Niye çıkmadınız ki ya? Bir tane çıkar ya. Beckham. Hones çok hızlı ama ya. Hones çok hızlı. Gol. Allah Allah. Anlık bir anda kasıyor ya. Bir anda kasıyor. Şöyle defanstan çıkabilirsek iyi olacak topla ya. Çok bastı rakip şu an. Yetişemezsin.
Şöyle. Şuraya. Cruyff buraya atsın. Neymar. Bekle. Pası Cruyff'e. Cruyff kesti. Osimhen. Kaleci. Kaleciyi çıkarttı bunu Osimhen. İyi geldik. Kaleciden de iyi bir kurtarış. Hadi bakalım şimdi Messi'yi keserse. Messi'yi seçmemişiz. O zaman Messi'yi seçelim be. Messi, Messi, Messi. Leo, Leo Messi. Messi sert kesti. Haydi Van Dijk. Haydi Van Dijk. Ters bir vuruş, ters bir dokunuş. Kaleci. Reece James çok sert vurur. Reece James. Kaleci. Güzel, güzel. Güzel. Neuer. Üst üste kurtarışlar Neuer'den. Çok iyi refleksti o. Şeyin seken topu tuttuğu çok iyiydi. Tutmaz. Şöyle ön direğe doğru kestik. Van Dijk'a gitti. Edgar Davids. Kısa boyuna rağmen aldı hava topunu. Beckham'la kapatıyoruz şimdi. Hoeneß. Johan. Hoeneß gidiyor. Hoeneß. Reece James yetişemez. Reece James. Uf, çok kritik geldi Reece James ya. Abi Hoeneß, Rummenigge, Messi falan hepsi hızlı ya. Rakip burayı kesiyor bak. Osimhen'i çektik oraya. Şimdi şut fake yapacak herhalde. Şurayı görür mü? Costacurta'nın pası. Neymar. Reece James iyi yere. Ama kötü pas. İyi yere ama yani iyi düşündü ama kötü bir pas attı. Messi'nin pası Neymar'a geçmedi. Geçmedi. Gitti Hoeneß. Aldık. Reece James iyi yere. 2'ye 1 deneyeceğiz. Messi'nin pası şimdi. En aşağıda Beckham. Beckham çekti. Geçti Costacurta'yı. David Beckham kesti. Messi. Messi mükemmel vurdu kafayı. Yani çoğu pivot forvetin vuramayacağı kafayı vurdu o açıdan. Direkten attı. Çok iyi bir gol. Çok çok iyi bir gol. Helal Rice. Şimdi Courtois uzun vurdu. Osimhen'e doğru. Osimhen indirir mi? İndirdi. Ama Hoeneß'te kaldı. Arnold. Costacurta. Kasma. Allah kahretsin böyle interneti ya. İnternetten kasıyor bu sefer. Bu sefer internetten kasıyor.
Yapma Cruyff, yapma. Yap. Cruyff mu Beckham mı kimdi? Niye ayak koymuyorsun oğlum Beckham? Abi kasma ya. İlk yarıyı önde kapattık. Messi'nin golüyle çok iyi vurdu orada kafayı. Orta da iyiydi zaten. Ortayı kim kesmişti lan? Hatırlamıyorum. Of abi şu Messi kartları çok iyi ya. Cruyff. Messi. Bizde de var Messi. Bizde de var Messi ama kötü pas Cruyff'ten. Aldık. Kötü pas Cruyff'ten. Ne yapıyor Cruyff ya şu an? Şöyle Costa Osimhen'e doğru. Onun pası. Cruyff'un pası. Beckham kesti. Costacurta dön geri. Declan Rice iyi yere. David Beckham. Reece James yolladı. Johan'a. Johan indiremedi. Çok iyi Van Dijk be. Beckham. Johan. Şöyle. 2'ye 1. Şuraya. Osimhen'e kötü pas. Kötü pas. Taca çıktı top. Reece James. Abi değişiklikler olmayacak ki ya. Neyse rakibi belki şey zamanda yakalarız. Boş anında yakalarız. Değişikliklerin olacağını düşünüp bırakır telefonu falan. Hadi bakalım. Forvet'e Kylian alalım. Şöyle yapalım. Bunu böyle yapalım. Şöyle yapalım. Hadi hadi hadi. Hadi. Aa, normalde atardı ya. Neyse iyi oldu benim için ya. Şöyle. Lautaro'ya doğru uzun bir taç. Lautaro. Lautaro. Çok güzel döndü Figo. İyi yere orta. Cannavaro. Reece James. Gerçekten berbat bir first touch yaptı Reece James. Şimdi yolladık. Mbappe pası. Raul. Tek pas Leao. Oo, çok kritik müdahale. Leao plateyi attı Leao. Leao Ermeni rakibi ayrılmıyor Ermeni. Ermeni sen de. Çıktı mı Ermeni rakip? Çıktı arkadaşlar. Hop şöyle Ermeni'ye de götten bastık. Şu kadronun hakkını veremiyorsun ya. Vallahi şu kadro bende olacak var ya. Neyse bu video bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Arapları götten basmayı ihmal etmeyin.